Neden üç saat boyunca sıkılmadan ekran kaydırabiliyorsun da bir ders kitabına yirmi dakika bile odaklanamıyorsun? Cevap tek kelime: dopamin. Dopamin, beyninin iyi hisset düğmesi. Ne zaman bir şey seni eğlendirirse, şaşırtırsa ya da tatmin ederse beynin dopamin salgılar. Yani o bir video daha izleyeyim dürtüsü aslında kimyasal bir refleks. Ama işte sorun da tam burada. Beynin o mükemmel şekilde tasarlanmış kısa videolardan dopamin ziyafeti çekiyor. Her kaydırmada yeni bir şey, bir espri, bir dans, şok edici bir bilgi, hepsi saniyeler içinde. Hiç çaba yok, sürekli yenilik, sürekli uyarım. Sonra kitabı açıyorsun, hiçbir ses yok, görsel yok, sürpriz yok, sadece kelimeler ve sabır gerektiren bir süreç. Doğal olarak beynin diyor ki bu sıkıcı, burada dopamin yok. Ders çalışmak bu zevk skalasının en altına düşüyor. Kitaplar, notlar, dersler, sınavlar önce çaba istiyorlar, sonra ödül geliyor. TikTok'taki o anlık dopamin patlamasına kıyasla dersin verdiği tatmin çok uzakta kalıyor. Ama güzel haber şu, bu durumu tersine çevirebilirsin. Evet, beynini ders çalışmaktan keyif alacak şekilde yeniden programlayabilirsin. Yani dopamini kontrol edebilirsin. Peki nasıl? İki aşamalı bir planla. Birincisi, dopamin eşiğini sıfırla. Dopamin sistemini bir terazi gibi düşün. Ama seninki şu anda tamamen dengesiz. Eşiğin o kadar yüksek ki sadece en güçlü uyarıcılar sana zevk verebiliyor. Bu sistemi yeniden kalibre etmemiz gerek. Popüler bir kavram, dopamin detoksu. Ama çoğu kişi yanlış anlıyor. Bu dağ başına gidip telefonları kırmak anlamına falan gelmiyor. Bunu ekstrem bir şey de sanma. Sadece beynine daha az uyarı, daha çok dinginlik sunmak demek. Küçük ama etkili günlük uygulamalarla beynini daha doğal ödüllere duyarlı hale getirebilirsin. Sadece günde on beş dakika. Evet, on beş dakika boyunca hiçbir şey yapma. Telefon yok, müzik yok, video yok. Sadece sen ve düşüncelerin. İstersen dışarı çık ve hiçbir cihaz olmadan yürüyüş yap. İstersen bir duvara bak ama zihninin kendi kendine dolaşmasına izin ver. İlk günlerde bu dayanılmaz gelecek. Beynin çığlık atacak. Bir şey izle, bir şey izle, bir bildirim bak. İşte o zaman işe yaradığını anlayacaksın. Bu, beyninin alıştığı dopamin bombardımanına yoksunluk tepkisi vermesidir. Tıpkı şekerden uzak kalan birinin tatlı istemesi gibi. Üç gün sonra sessizlik sana garip gelmeyecek. Bir hafta sonra yürüyüş bile keyifli gelecek. İki hafta sonra odaklanman artacak. Çünkü dopamin skalası yeniden dengeye geliyor. Beyninin küçük şeylerden keyif alma yeteneği geri dönüyor. Şimdi ikinci adım. Sistemi sıfırladık. Ödül skalasında ders çalışmayı yukarı taşıyacağız. Beynin bir şeyi ödül olarak algıladığında dopamin salgılar. Öncelikle çalışmayı büyük bir görev gibi görme. Onu küçük bitirilebilir görevler haline getir. Her bitirdiğinde bir tik at, bir kutlama yap.
Bu küçük tamamlama hissi beynin için saf dopamin. Örneğin bir konuyu bitirince bir kahve iç, kısa bir yürüyüş yap, küçük bir şarkı dinle gibi gibi. Ama ödülün tamamlamaya bağlı olsun. Böylece beynin şu mesajı alır: çalışmak eşittir ödül. Bunun yanında zaman sayacı kullan. Ekranda geri sayım gördüğünde beynin rekabet moduna geçer. Kendinle yarıştığın her an beynin ödül sistemini harekete geçirir. Renkli notlar kullan. Çocukça değil, zekice. Çünkü farklı renkler beyninin farklı bölgelerini aktive eder. Bu yüzden renkli kalemler sadece estetik değil, nörolojik bir avantaj. Ve en önemlisi, günün sonunda bugün şunu öğrendim diye bir cümle yaz. O farkındalık duygusu gerçek kalıcı dopamindir. Bilgiyle bağlantı kur. En güçlü dopamin tetikleyicilerinden biri anlam bulmaktır. Bir bilgi senin için anlamlı hale geldiğinde beynin o bilgiyi sevmeye başlar. Formüller kuru semboller değildir. Onlar aslında dünyanın işleyişinin kodlarıdır. Örneğin fizik mi çalışıyorsun? Newton hareket yasalarını ezberlemek yerine otobüs ani fren yaptığında neden öne savrulduğunu düşün. Biyoloji mi? Hücrelerin enerji üretim sistemlerini öğrenirken neden yorgun uyandığını sorgula. Tarih mi? Olayların bugünkü dünyayı nasıl etkilediğini ve şekillendirdiğini gör. Her bağlantı bilgiyi daha anlamlı hale getirir ve beyin anlam bulduğu her şeyi sevmeye başlar. Bunu öğrenmek işe yarıyor der. İşte o anda dopamin devreye girer. Ve en önemlisi, amacın not almak değil, anlamak olsun. Zorunlulukla değil, merakla çalış. Kendi kendine anlat, yüksek sesle, sanki başkasına öğretiyormuş gibi. Beyin o anda bilgiyi daha aktif işler ve anladım hissi geldiğinde dopamin patlaması yaşarsın. Bir bilgi senin için anlam kazandığında artık onu öğrenmek bir görev değil, bir keşif olur. Unutma, sen tembel değilsin. Sadece beynin ele geçirilmiş durumda. Ama bu teknikleri uygularsan yavaş yavaş kontrolü geri alırsın. İlk hafta telefonuna daha az uzandığını fark edeceksin. İkinci hafta kısa çalışma seansları daha kolay gelecek. Bir ay sonra beyninin ödül kaynağı tamamen değişmiş olacak. Artık seni motive eden şey ilerleme hissi olacak. Beynin sosyal medyaya değil, öğrenmeye bağımlı hale gelebilir ve bu sahip olabileceğin en güçlü bağımlılıktır. Eğer bu video sana dokunduysa bir beğeni bırakmayı ve bu yolda birlikte ilerlemek için kanala abone olmayı unutma. Çünkü bazen sadece bir farkındalık bir hayatı tamamen değiştirebilir.